E, sabaha karşı e, ırkını ve cinsini bilmediğimiz bir erkek aygır çitleri kırarak bizim çiftliğimize girdi.
Evet.
Burada e, bu gördüğünüz Happy Girl isimli Safkan İngiliz atına, bu Dinyeper'in yavrusudur.
Evet. O Happy Girl yanınızdaki mi?
Ve Zeytin isimli bir İngiliz...
Evet. Bu tecavüz edilen atlardan biri bu.
Evet, şu anda gördüğünüz...
Happy Girl bu.
Bakın teca tecavüz tek taraflı olur ama bu şimdi bahar ayında olduğu için bunlar da istekli sonuçta. Yani çiftleşme diyelim buna, tecavüz demeyelim isterseniz.
Evet.
Rıza, benim rızam dışı çiftleşme olayı desek daha iyi olur. Ya suç var da şimdi suçluyu biz yakaladık. Aygır burada. Elini ayağını bağladık ama şimdi aygırı ne yapacağız? O da haklı. Şimdi kimi suçlayacağız biz? Atı mı suçlayacağız? Sahibini mi yakalayacağız? Sahibini nasıl bulacağız? Böyle karma karışık biz de ortada kaldık. Polise diyoruz ki kardeşim böyle böyle beş tane atımızın ırzına geçildi burada. Polis diyor ben ne yapayım? Suçlu burada. E nasıl yapacağız? Bilmiyorum. Size hediye edelim bu aygırı. Siz artık bir çaresine bakın olmazsa ne yapalım?
Ee, <laughs> Mustafa Bey gerçekten.
Ya yani bu karışık gündem içinde böyle halkın yüzüne bir tebessüm oluşturmak bize bir teselli kaynağı aslında ama biz de iki gündür burada bir yandan gülüyoruz, bir yandan ağlıyoruz. Böyle bir garip olay var işte.
Aygırı ne yaptınız? <laughs>
Aygırı bağladık burada. Elini ayağını bağladık. İşte şimdi hep beraber toplanalım, buna bir ceza verelim. Siz de hakim olun isterseniz.
Ya ama hayvanın ne suçu var şimdi baktığınız zaman, içinden gelen bir şey yapmış onu. Yani suçlu da hayvan değil ki.
Benim kısraklarımın benim kısraklarımın ne suçu var şimdi, bir de böyle sormak lazım. Ziyan oldu benim kısraklarım.
Gerçekten zordur. Peki ne yapacaksınız şimdi? Aygır... <laughs> Çok özür dilerim. Evet, aygıra da siz mi bakacaksınız bu süreçten sonra?
Vallahi aygıra bilmiyorum yani işte bir çözüm bulmaya çalışacağız aygır için. Ne yapacağımızı biz de bilmiyoruz. Daha karar veremedik.
Bu şey, aygıra isim koymuşsunuz. Tecavüzcü Coşkun mu diyorsunuz? Millet böyle bir haber geldi ama.
Vallahi tecavüzcü Coşkun demedik. Bu buradaki arkadaşlar Coşkun ismini taktılar ata. Yani burada çalışan yetkili arkadaşlar, personel arkadaşlar Coşkun koyalım bunu dediler. Burada eşeğimiz var, o da aslında mağdur. Onu da yakalayabilsek getireceğiz buraya ama depresyona girdi o şu anda, kulakları falan eğdi, saklanıyor bir kenarlarda. Onu bir türlü yakalayamadık yani. Gülizar isimli bir eşeğimiz var. O da olayın mağdurlarından biri.
Gerçekten bunca yıldır.
Evet, herkes gülüyor böyle yani.
Evet. Bunca yıldır yayın yapıyorum. İlk kez böyle bir şey yaşıyorum. Peki <laughs> şunu merak ediyorum.
<laughs> Evet.
Normalde bir, bir evet bir bir <laughs> bir dakika toparlayacağım.
Gülmekten, evet.
Bir aygır normalde evet.
Siz bir rahatlayın ilk önce, gülmeyi bir kesin, ben size cevap vereyim.
Evet evet. Siz çok soğukkanlısınız. Çok özür diliyorum sizden.
Evet.
Bir aygır böyle beş tane atla çiftleşiyor mu?
Yok, sorun değil.
Yani bu biraz <laughs> fazla bir sayı değil mi?
Yo, normal yani on iki saatlik bir dilim içinde beş tane aygır, bir aygır beş dişi atlayabilir yani. <laughs> Problem olmaz yani. Üstüne bir de eşek var tabii. Altı falan oluyor herhalde. <laughs>